Türkiye'de 10 ayda 17 bin adet depremin meydana geldiğini ve bunun çok ciddi rakam olduğuna dikkat çeken Elazığ Jeoloji Mühendisler Odası Başkanı Jeoloji Yüksek Mühendisi Burhan Daş, 6 ile 6,5 büyüklüğündeki bir deprem Elazığ özelinde Türkiye genelinde daha büyük hasarlara ve ölümlere yol açacaktır dedi. Deprem ülkesi olan Türkiye'de son 10 ayda irili ufaklı 17 bin deprem meydana geldi. Ülkenin dört bir yanında meydana gelen depremlerle ilgili bilgilendirme ve uyarılarda bulunan Elazığ Jeoloji Mühendisler Odası Başkanı Jeoloji Yüksek Mühendisi Burhan Daş, son 10 ayda 17 bin depremin oluştuğunu kaydetti. Malatya'da meydana gelebilecek bir depremin Elazığ'da etkileyeceğini aktaran Jeoloji Yüksek Mühendisi Burhan Daş, 6 ile 6.5 büyüklüğündeki bir deprem Elazığ özelinde Türkiye genelinde daha büyük hasarlara ve ölümlere yol açacaktır dedi.
6.5 ile 7.2 arasında özellikle Malatya, Adıyaman arasında bulunan Çelikhan fay segmenti üzerinde bir deprem olacağını öngörüyor. Bunun sebebi olarak da son zamanlarda o bölgede bizim öncü deprem olarak nitelendirdiğimiz çok fazla küçük şiddetli depremlerin meydana gelmesi, orada bir hareketliliğin olması ve uzun yıllardır orada büyük ölçekli bir deprem olmamasından dolayı oradaki fay hattına ve o kısma bir dikkat çekmek istedi. Malatya'da olabilecek bir deprem yine Elazığ, Adıyaman, Maraş ve civarındaki illeri etkiler mi? Etkiler. Şu an 2022 yılı içerisinde Türkiye'de meydana gelen irili ufaklı 17 bin deprem olmuş. 17 bin deprem ve her yıl Türkiye'de yaklaşık 22 bin civarı deprem olmakta. Hissetmesen bile bu zeminde, binada, yapıda vesaire tabiatta ister istemez bir örselenmeye, bir yorgunluğa sebep oluyor. Yani bu şu demek ki oluşabilecek çok büyük deprem olmasına gerek yok. 6, 6,5 şiddetindeki bir deprem Elazığ özelinde, yine Türkiye'de söylüyorum, daha büyük hasarlara yol açacaktır. Daha büyük ölümlere yol açacaktır.